bir ses yükseldi. I'm psycho. Psycho. Salıktan ölüyorum. Ben şarkı dinliyorum duyamayabilirim. Kanka Wolf'tin mi oynuyorsun? Burada ses kasman lazım. Aga derecesiz. Derecesiz mi? Evet. Peki yani derecesiz olunca ses kasmıyor musun? Abi rankta ses kapatıyor. Hayır ne yapıyorsun? Oha körken aldı. Oğlum körken adam alıyorsun. Gözün açıkken alamıyorsun ya. Ben sadece şok oku oynayacağım. Abi üçüncü eli verirsek şarkıyı kapayıp oynayacağım. Abi değişecek mi? Bilmem. Abi bence olur. Ama ama <laughs> ama bir şartla atarım. Gel şöyle arkada konuşacağız. Abi. Oy! Kalbim kalbim durdu. bırak. Spike A'da düşman kaldı. Oye Karramis hiç yükseldi. Amniysego, sego, ašs ne Pavlo.